Evet sevgili Yengeç Burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım bu hafta itibariyle Yengeç Burcu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Evet Yengeç Burcu, bu hafta itibariyle beklediğin büyük toplu meblağdaki para derhal hemen geliyor. Bir de resmi tertemiz bir haberim var. Resmi temiz haber, yani bu tayin, atama veya maaş zammı bilemiyorum neyse. Yani hani genelde ay yıldız gördüğüm zaman hani devlet kaynaklı bir sevinçli haber diyebilirim. Böyle bir sevinçli an yaşıyorsun. Burada şahlanmış beyaz bir at var. Bu ne demek biliyor musun? Yani hem muradın oluyor, bu murat da aydınlığıyla birlikte oluyor. O kadar güzel ki. Kollarını açmış, şoka giriyorsun sevgili Yengeç Burcu. Bu kadar mı olur diyorsun. İstediğim oldu. Yani bu hafta sana peş peşe mucizevi sevinçli haberler var. 6 rakamı var. Bir de C6 mı? Araba almak isteyen Yengeç Burcu C serili bir araç alıyorsun. C4 mü C6 mı bilemiyorum. Serileri var onların. Hem araç alımı hem atın şahlanmış. Yani artık daha ne diyeyim. Ama kollarını açıp çok hayretler içerisine düşüyorsun. Bu kadar mı olur diyorsun istediğim şey. Yani çok güzel. Şöyle söyleyeyim bir de hani ülke genelinde gezersin de bir şehrin büyük bir yerine gidersin. Ne bileyim Konya'da Mevlana veya işte Hacı Bayramı Veli Ankara, Eyüp Sultan falan. Yani bu tarz bir yere bir ziyaretin var. Burada çünkü kubbeleri şeyleri çıktı. Yani sen böyle bir mübarek bir yere bir ziyaretin var. Ve bu ziyaretten sonra bekar olan yengeç burçları, kalp var elinde senin. Yani bu ne demek? Evlenemeyen, evlilik isteyen yengeç burcu. Bu ziyaretten hemen sonra muhtemelen ruh ikizini veya kalbinin yarısının sahibini buluyorsun diyebilirim. Böyle de bir şey gözüktü burada.
Evet, bir de yat. Yani bu hani gemi seyahati desem değil. İstanbul'da hani karşı kıyıdan karşı kıyıya geçen o da değil. Burada şahsi bir yat var. Yani ya bir arkadaşının yatıyla bir, yani bu tarz bir seyahat. Seyahate çıkıyorsun. Yani kısa süreli de olsa bilemiyorum. Ya sen kendin bir yat alıyorsun bilemiyorum. 8 rakamı var. Bak burada bir tekne, yani yat, yani tekne de olabilir. Ufak bir tekne. 8 rakamı var. Hatta olta falan atıyorsun böyle. O kadar güzel ki tekne almak isteyen bir yengeç burcu. Bu tekneyi alıyorsun sen. Böyle bir şeyin varmış. Yani ben bir tekne alacağım. Yani ne ev ne araba, hiçbir şey. Tekne gibi bir saplantın var ve bu tekneyi alıyorsun. Ne o böyle denizlere açılıyorsun. O kadar kafan rahatlayacak ki yani bu dileğini de gerçekleştiriyorsun, onu söyleyeyim. Hiç sıkıntın yok sevgili Yengeç Burcu. Ne sağında ne solunda ne hanende ne etrafta zerre kadar kötü niyetli insan kalmamış. Ya elemişsin sen bunları veya artık kendini korumayı öğrendin. Yani çok zarar gördün muhtemelen. Artık bağımsızlığını ilan etmiş gözüküyorsun. Önüne bakıyorsun. Önüne baktığın için de bundan sonra sadece hani kendi hedeflerin, yani neyi arzuluyorsan, neyi hedefliyorsan bunlara ulaşıyorsun. Masa başında iki kişi sohbet ediyorsunuz. Yani bu bekar olan yengeç burçları yine bir tanışma var. Yeni biriyle tanışıyorsun sevgili yengeç burcu. Ve inan şöyle söyleyeyim, bir terazi düşün. O kadar birbirinizi dengeleyeceksiniz ki hani ruh ikizimi buldum diyeceksin yani. Çok net. Evli olan yengeç burçları için de şunu söyleyebilirim. Aydınlıklı misafirleriniz var. O kadar güzel sohbetlerle, yani siz bir ailesiniz, bir aile daha geliyor. Ve ferah ferah, yani ne bileyim çok mutlu sohbetler sizi bekliyor. Bir de para alışverişi var. Yani gelen aile sanki bir haneye bir para getiriyor. Bir de böyle de bir durum söz konusu. İsminin içinde A harfi, baş harfi A olan, sadece kariyer düşünen bir yengeç burcu var. Yani tek istediğin şey kariyer olmuş. Meslek. Düşünüyorsun, bakıyorsun. Yani ben bunu elde edecek miyim? Yani mesleğimi alabilecek miyim diye bir hedefin var. Şöyle söyleyeyim, en kısa zamanda çok kısa bir yolum var. Bu kısa yoldan sonra isteğine kavuşuyorsun.
Bir de ev hayali olan, isminin içinde Y harfi bulunan Yengeç Burcu. Soyadında da muhtemelen S harfi var. Çünkü S harfi sonda ve ters gibi gözüküyor. Yani bu muhtemelen soyadında S harfi var. Ev düşünen Yengeç Burcu. Bu ev oluyor. Ama bu hani böyle rezidans veya büyük siteler falan değil. Sanki böyle bir aile apartmanının hani bir katı gibi. Böyle bir ev var burada. Bir de çok kalabalık, koşuşturmacalı bir ortama girişim var Yengeç Burcu. Bu sanki bir iş görüşmesi veya iş toplantısı ya da bir etkinlik de olabilir. Yani bulunduğun iş yerinde o iş yerinin hani bir görseli, workshop diyorlar veya atıyorum bir etkinliği var sanki. Ve sen bu etkinliğe, kokteyl de olabilir bu, bilmiyorum. Bu etkinliğe gittiğin zaman el üstündesin. Hoş karşılanıyorsun ve orada da dileklerinle ilgili sürpriz bir haber geliyor. Yani bu etkinlik esnasında bu haberi alacaksın sevgili Yengeç Burcu. Bu hafta itibariyle oluyor bunlar, onu da söyleyeyim. Dalga dalga peş peşe açılan şeyler. Dediğim gibi yata, yani yat demeyeyim de küçük bir tekneye sahip olan Yengeç Burcu. Çok mutlu olacaksın. Yani bu tekne sana o kadar uğurlu gelecek ki arkasından bir de araba anahtarı var bak. Yani Yengeç Burcu'nda şunu görüyorum ben. Ruhsal olarak ferahladığın zaman kendi auran da değişiyor. Yani ruhun değişiyor. Her şey daha çözüme ulaşıyor. Çok net bir 6 rakamı var. Artık 6'sı mı diyeyim, ne diyeyim? Net bir 6 rakamı var burada. Bir de <clears throat> hane içerisinde yani ağzından ferah bir laf çıkmayan hep böyle negatif bir insan var. Harlıyor duruyor. Habire söyleniyor. Bir de böyle yani kafasından dumanlar çıkıyor bu insanın. Çok sinirli birisi var. Bu siz değilsiniz. Yani bunca güzelliğin içinde tek negatif olan o. Sürekli yani hani evli olanlar için ya eşin yani diyeceğim veya bekarsan babandır, anandır bilemiyorum. Yani böyle bir ağzından sürekli böyle ters laflar çıkıyor. İsminde M harfi var bu kişinin, onu da söyleyeyim. Harlıyor, sürekli harlıyor. Yani kendi kendini de yakıyor, duman oluyor en sonunda. Böyle kafasından dumanlar çıkıyor bu derece yani. Ama sadece kendine, onu da söyleyeyim. Evet, şimdi de şöyle bir tabağımıza bakalım.
Evet Yengeç Burcu, kısa bir süre içerisinde toplu paran geliyor. Normalde bu toplu para senin eline geçmemesi için bayağı bir uğraşılmış, onu söyleyeyim. Ve bu insan zarar gördükten sonra anlamış ki bu meblağın senin eline geçmesi gerekiyor. Ya demiş, ben yani bu insana bunları bunları yaptım, ondan oldu. İyisi mi ben bu parayı ona teslim edeyim demiş ve bu para sana bu şekilde geliyor sevgili Yengeç Burcu. Bu arada evli olan, bebek isteği içerisinde olan Yengeç Burcu. Bebeğin tahmininden erken, eğer hamileysen her an hazırlıklı ol. Yani doğumu erken olabilir, onu söyleyeyim. Böyle bir süreç gözüküyor. Eğer hamile değilsen ve hamile kalmak isteyen bir yengeç burcuysan kesinlikle rahminde bebek gözüküyor. Çok net. Ve E harfli bir isim sanki konuluyor. Ve bu bebek anahtarla birlikte geliyor. Hatta yani bebeğin beşiği bile hazırlanmış durumda, onu söyleyeyim. Şey bir beşik, yani modern kayık gibi sanki. Üstünde de hani normal bir beşik değil bu. Beşiğin üzerinde bir şey asmak için özel platformu da var. Böyle bir beşik görüyorum ben burada. Hatta bir de görüntü yansıtıcı bir şey var duvarda. Hem görüntü yansıtıyor hem de beşiğin tepesine işte asmak için bir şeyler var falan gibi. İsmin içinde A harfi, baş harfi A olan Yengeç Burcu. Bu bebek seninle ilgili. Yani bu bebeğin ismi E ile de ilgili konuluyor, B de, yani iki isim düşünülüyor. Belki de cinsiyeti belli değil. Yani hani erkek olursa bu, kız olursa bu. E ve B harfleri gözüküyor. Ama çok kısmetli bir bebek, onu söyleyeyim. Evet, bir de aksi bir insan var ama bu bebekle birlikte bütün hani cüzdanın şeyini açıyor. Yani efendim çok yüklü bir meblağ getiriyor size, teslim edecek, onu söyleyeyim. Bu benim torunum mu diyecek bilemiyorum. Böyle de bir durum söz konusu. Normalde hani uzak duran, biraz böyle kıskaçları olan zararlı bir tipmiş ama zararsız hale geliyor. Bebek haberiyle birlikte. Yani Yengeç Burcu bu hafta itibariyle füze gibi haberler var. Yani hanene birdenbire hızla bu haberler böyle peş peşe geliyor. Şaşıracaksın.
Şaşıracağın haberler, sevineceğin haberler bunlar yani. Ve hepsi aydınlık ve güzel. Bu hafta itibariyle Yengeç Burcu'nu hani sıkıntılı hiçbir süreç beklemiyor, onu söyleyeyim. Çok ferah, aydınlık. Güzel bir hafta geliyor. Evet sevgili Yengeç Burcu, haftalık kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.